Kural 2. Oyun süresi. 16 ve daha yukarı yaştaki oyunculardan oluşan bütün takımlar için normal oyun süresi 30 dakikalık 2 devredir ve devre arası normalde 10 dakikadır. Yaşları 12-16 arasında olan takımlar için oyun süresi 25'er dakikalık 2 devreden oluşur. 8-12 yaşları arasında olan takımlar için ise 20'şer dakikalık 2 devreden oluşur. Her iki durumda da devre arası 10 dakikadır. Kazananın belirlenmesi gereken bir müsabakada normal oyun süresi berabere biterse 5 dakikalık aradan sonra uzatma bölümü oynanır. Uzatma bölümü 5 dakikalık 2 devreden oluşur ve her devre arası 1 dakikadır. Birinci uzatma bölümü sonunda oyun hala berabere ise 5 dakikalık bir aradan sonra ikinci uzatma bölümü oynanır. Bu uzatma bölümü de 5 dakikalık 2 devreden oluşur ve devre arası 1 dakikadır. Oyun hala berabere ise kazanan takım ilgili müsabaka kurallarına göre belirlenir. Bitiş sinyali. Oyun süresi hakemin ilk başlama atışı ile çaldığı düdükle başlar ve skorboard'dan gelen otomatik bitiş sinyali veya saat hakeminin bitiş düdüğü ile sona erer. Bu tür bir düdük veya sinyal gelmezse hakem oyun süresinin bittiğini belirtmek için düdük çalar. Mola. Oyun süresinin ne zaman ve ne kadar süre için durdurulacağına hakemler karar verir. Şu durumlarda mola zorunludur. 2 dakika zaman cezası veya diskalifiye verildiğinde, takım molası verildiğinde, saat hakemi veya gözlemciden gelen sinyal varsa, iki hakemin aralarında görüşme yapma ihtiyacı doğduğunda. Takımlar normal oyun süresinin her devresinde 1 dakikalık birer takım molası alma hakkına sahiptir. Uzatma devrelerinde mola alınamaz.